Moda anlayışınız var mıydı?
Evet. Bu benim moda anlayışım.
Görünmez olsan ne yapardın?
Karımı korkuturdum. 20 yıldır korkuyordum, şimdi sıra onda.
1 milyon dolarınız olsa ne yapardınız?
Köye ev ev yapardım.
Köye ev yapardım. <laughs> Eğer görünmez olsaydın ilk ne yapardın?
Kız yurduna dalardın.
Kız yurduna dalardım abla. Abi aşk hayatın nasıl?
Aşk mı? Bana Wi-Fi bile bağlanmıyor kızım.
Abi ekonomi nasıl?
Ekonomi mi? Abi cebimdeki para Tinder'da sağa kaydırmaya bile yetmez.
Abi, en yakın arkadaşının bir özelliğini söyler misin?
Piç olması.
Bir oldu. <laughs> Abi uyku düzenin var mı?
Olmaz mı? Gece uyumuyorum, sabah ağlayarak işe gidiyorum.
Annen nerede?
Babamın kredi kartını alıp alışverişe gidiyoruz dedi ve beni burada unuttu.